Herkese merhaba. Bugün sizlerle Youban 2707 buharlı temizleyici ile cam silme yapacağız. Cam silme aparatını nasıl kullanıyoruz? Artıları, eksileri neler? Gerçekten güzel bir temizlik yapıyor mu? Bu videomuzda sizin bu sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle aparatlarımızı takarak başlayalım. Kablomuzun uzunluğu yetebilir ama işim daha kolay olsun diye şöyle bir parça daha uzatma borusu taktım. İkinci olarak bu parçayı takmamız gerekiyor ama bu uzatmaya bu parçayı takamıyoruz. Araya küçük bir uzatmamız daha var. Onu takmamız gerekiyor. İçerisinde şu şekilde bir düz aparat, adaptör diyelim, aparat demeyelim, adaptör. Önce bunu takıyoruz. İstersek bunu iki tane takıp yine ucuna bunu takabilirdik. Sonrasında da bu aparatımızı takıyoruz. Bu aparat çok yönlü bir aparat. İstersek önce camı bir bezle silebiliriz ya da şu şekilde cam silme aparatını takarak önce alttan çentiğini oturtuyoruz. Sonra üstten kilitliyoruz. Bu şekilde oluyor. Çek çek yardımıyla buhar verip çek çek yardımıyla kirleri aşağı itiyoruz. Tabii ki bir miktar su aşağı doğru kayıyor. Bu bütün buharlı makinalarda benzer bir durum cam silmek için. Bu camımızı sileceğiz. Buharlı makinalarda önce borunun ısınması gerekiyor. O nedenle boş biraz çalışmamız lazım. Böylece içindeki var olan suyu, yoğunlaşan suyu atması için. Hemen buradan gördüğünüz gibi önce zerrecikler atıyor. Bu çok soruluyor. Bu zerrecik olayı bırakıp bırakmadığı bütün makinelerde ilk ısınma da bunları yapması gayet normal. Yoğunlaşan suyu atıyorum. İyice ısınmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi daha az. Hatta neredeyse hiç su bırakmamaya başladı. Şimdi buharlımızla gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kirleri attı. Ama bütün buharlı makinelerde benzer bir durum var cam silme aparatlarında. İster istemez cama gelen yoğunlaşan buhar çek çekle beraber aşağı doğru su akıtıyor ve kirler aşağı akıyor. Buraları sonrasında hızlıca şöyle bir bezle silmemiz gerekiyor. Bu ürüne has bir sorun değil. Bütün buharlı makinelerin cam silme aparatlarında bu sorun. Sorun demeyeyim, doğası gereği böyle. Ama şunu söylemem gerekiyor. Çok iyi temizledi. Buharın yoğunluğu, gücü gayet güzeldi. Kirini attık zaten. Şöyle bu buhar yardımıyla lekeler oluşmaması için Hızlıca çizgiler yok oluyor. Evet, bu taraf şimdi çok güzel oldu. Şimdi diğer tarafı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi camımızı silelim. Hemen hızlı temizlemişiz. Gayet güzel temizledi. Çizgileri yok etmek için kullanıyorum. Özellikle sinek pisliklerini o kadar güzel temizliyor ki. Bir sürü nokta nokta sinek pisliği vardı. Hepsini götürdü. Evet, genel olarak kullanımdan gayet memnun kaldım. Yüksek buhar gücü sayesinde özellikle buradaki sinek pisliklerini çok güzel temizledi. Sorular geliyor, camın arasına su buhar kaçar mı diye. Camınız iyi ise böyle bir sorun olmaz. Ama yalıtımları düzgün yapılmamışsa ya da bozulmuşsa zaten yağmurda da içerisine su kaçıp buhar gibi bir görüntü olabiliyor. Bugüne kadar temizledik. Bizim için böyle bir şey olmadı. Genel olarak üründen memnun kaldım. Tavsiye ederim. Siz de yorumlarınızı, tecrübelerinizi bize aktarabilirsiniz. Varsa sorularınız lütfen yorumlarda bize iletin. Videomuzu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.